Yarın internette yayınlayacağız bunları.
Tamam.
YouTube'da.
Tabii.
Senden izin var mı?
Nasıl yok yok?
Sen baş.
Herkes bunu izleyecek.
Herkes izleyecek.
Yani bütün dünya izleyecek bunu.
Yani kim yazsa Siverekli Arif, dünyada herkes ulaşabilecek.
Sürekli arif
İzin veriyorsun.
İzin veriyorum. Ah, tükendi naktı ömrüm, birinde sermayem lira kaldı. Tükendi naktı ömrüm, birinde sermayem lira kaldı. Nazlı arızı dilde ne yaremde nigah kaldı. Yaman aman aman. Aman aman.
Var ol. Baba sen.
Allah derunun derdini Lokman'a gösterdim dedi eyvah. Derunun derdini Lokman'a gösterdim dedi eyvah. Derdim derdine çare hakiki billah kaldı yaman aman.
Ay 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 ay.
Ah kara günlerle mi halk eylemiş kim benim evlam? Tutuldu şemsi baktım gonca güllerim siyah kaldı yaman.
Baba sen.
Perişan halıma hiç kimselerden olmadı imdat. Benim arz etme bir gün şah vezirim padişah kaldı. Vurup asvarımı yaran uğruna eyledi yağma. Elinde sade bir keşkül başında bir külah kaldı. Aman aman güzel aman. Sonar bir canı memnu bir tehi peymaneden sonra felek ehli dil dilşad eder ama neden sonra? Aman aman güzel aman aman oh.
Var ol abi, var ol.